Bugün Zeytinburnumuz için tuhaf bir kararı burada sizlerle paylaşmak üzere bir aradayız. Arkamda gördüğünüz, şimdi binanın yıkılmış haliyle gördüğünüz arsada bilindiği üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kapalı spor salonu vardı. Yıllarca Zeytinburnu'ndaki çocuklarımız, gençlerimiz, herkes, her yaş grubundan insanlar burada spor yaptılar. Bu spor salonu 2018 yılında yıkıldı. Yine arkamda gördüğünüz ve artık kullanılamaz durumda olan stadyumla birlikte bir Zeytinburnu Spor Kompleksi projesi başladı ve bunun için daha önce yıkıldığını söylediğim Zeytinburnu Kapalı Spor Salonu'ndaki bir özel vakfa ait hissenin kamulaştırılması için 2014 yılında karar alındı. Ve 2018'e kadar bütün mahkeme süreci tamamlandı. Bu yılın başında tapuya tescil edildi. Yani bu arsanın üzerinde bulunan hisse Büyükşehir Belediyesi'ne geçmişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ocak ayının son encümen toplantısına buradaki kamulaştırmadan vazgeçme kararı teklif olarak geldi. Yani 3 Şubat günü buradaki kamulaştırma kararından vazgeçme kararı alındı. Bu şu demek, buradaki Zeytinburnu Spor Tesisi uygulamasından vazgeçmek demek. Bir an evvel İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu hatalı ve yanlış kararından dönmesini bekliyoruz. Bunu ilan etmek üzere sizi davet ettim. Çok teşekkür ederim.